Merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Ben Ömer Faruk Ergüney, Denizlispor Futbol Okulları Kınıklı Şubesi antrenörüyüm. Çocuklarımızı burada beceri ve koordinasyon anlamında, futbol becerilerini geliştirmek anlamında çalışıyoruz. Neden biz? Burada çim sahada antrenmanımızı yapıyoruz. Çoğu bir futbol okulunda çim saha olmadığı için hem büyük sahamız, bunların avantajını kullanıyoruz. Ekipman olarak toptur, malzemedir, gerekli her şeyimiz var. Daha fazlası var. Çocuklarımızın gelişmesi için kendimizi de geliştirerek malzeme çeşitliliğini de arttırıyoruz. Çocuklarımızı Kınıklı Şubesi'ne, Denizlispor Futbol Okullarına gönderelim diyelim.